Evet arkadaşlar, Dragon destesini kime veriyoruz? Bakalım kiminle karşı karşıya geleceğiz. Ne yapacağız? Kırmızıyla başlayalım. Ufak, çok ufak değişiklikler yaptım. Henüz daha o küçük dragonları o küçük bir birebir dragonu sayısını arttırmadım henüz. İlk formunda duruyor desem çok yanlış olmaz aslında. Deste için. Evet, hırsız rogue. Hırsız rogue diyorum. Yılan hırsız. Çok yılan bir insan gerçekten. Ama bu bana bir arkadaşımı hatırlattı. Bir dakika, şimdi Snake'le deste yaparsak Snake Bite. Evet. Ona deste düşünmemiz lazım. Önce kendisiyle bir en iyisi röportaj yapayım. Bir düşüncelerini alayım. Ama Snake Bite'ı tahmin ediyorum. Siyah. Garanti siyah yani. Kesin siyah. Bu sanıyorum bloklanamıyor. Evet, şimdi <laughs> Yok. Olsun mu? Olmasın. Sarkhan oyuna giren Dragon'u kopyalayabiliyor. Yani daha ne istersiniz arkadaşlar Dragon konusunda? Size 3 renkli bir deste.
Ağırlıklı kırmızı, tabii kırmızı, mavi ve beyazdan oluşan bir Jeskai Dragon destesi. Bunu Boroslu'da yapabilirsiniz. Ortalık karışmasın diye çok manaları, landleri, kartların birbirleriyle ilişkilerini takip etmekte zorlanacaksanız ama böyle olmayanlar için ben niye savunmada kalmıyorum? Adam sürekli bir beyaz olmadığı için biraz sıkıntı yaşıyoruz şu anda. Bir tane beyaz gelse açılacağız. Tam bloklanamıyor ya. Yalnız saldırdığı sürece bloklanamıyor ve bunu büyüttüğü sürece de adam saldırıyor, saldırıp duracak. Oh be. Beyaz arkadaşım. Şimdi buldum. Peki burada neler var? Target creature, target creature. Target ortadan kalktığı anda biraz zorlanacak gibi sanki. Ha? Bu sefer phase out yapmak yok. Direkt creature yok edelim. Her ihtimale karşı Sarkan'ı bırakalım. Evet, taplemeye başlayacak. Bizi tapleyebilen bir yaratık. Problem değil. Bir tane daha beyaz.
Bir manası var burada. Counter atabilir. Şöyle yaparız. Bununla bir yok etmeye çalışalım önce. Evet, bu iyi oldu. Nadar'ı da sokacağım. Divine Smite'ı hiç almıyorum. Aslında Nadar'ı keşke şimdi soksaydım. Evet. Büyük ihtimalle Haste'li bir şey sokamayacak ama oh, bayağı geliştirdik. Bir Mass Destruction atması lazım artık. Stingerback Terror'ı gördünüz değil mi? Elimizdeki kart sayısı azaldıkça onun şeyi artıyor. Buna sleep yapacak. Yani bu tap olmayacak büyük ihtimalle. Untap olmayacak büyük ihtimalle. Evet, Thavian Gabzor geliyor arkadaşlar. Bu desteğe değil. Bu desteğe değil, bir Dragon destesine şimdilik değil ama Thavian Gabzor geliyor. Şimdi onu şimdi yaparsak ama fena. Gerçekten fena. Evet, daha erken ama boşu boşuna adam kaybedeceğiz ya. Gerek yok.
Ha, Kraken soktu. Çok büyük Kraken soktu. Hexproof'lu. Şimdi işimiz biraz daha zor. Neyse ki saldırmadı. Peki. Şimdi bakın bu Sparksong Dragon güzel ama sadece oyuna girerken ekstra mananız olması gerekiyor. O yüzden common olmasının şeyi görseli harika, mekaniği basitçe çok harika ama işlev zor. Evet, ne yapsak acaba? Saldırmanın hiç anlamı yok. Hiç hiç anlamı yok. Ama bununla şey yapıp yok. Hiç anlamı yok. Bekle. Smite yapabiliriz. Tamam, ona yaptın. Tamam, tap diyecek, doğru. Evet, onu unuttum arkadaşlar. Burada bütün bizim yaratıklarımızı tapleyen bir şey yaptı. Anladım. Harika. Bu arada kesinlikle çok güzel bir destesi var. Karşı tarafı tapleyip kitleyip bu Thavian diyorum bak arkadaşlar, Thavian. Thavian'a deste geliyor. Aynısı değil ama çok benzeri.
Those who cannot perceive beyond the veil of reality are lost.
Şimdi Filthy. Güzel mavi bir destesi var. Nasıl onunla, hadi çıkartalım. 1 2, biraz daha yok eden ne var yani?
1 2. Hadi bakalım. Neleri aldım? Biraz hızlı açılmamız lazım. Hızlı açılırsak olabilir. Dragon's Fire. Dragon Whelp miydi? Olsa çok iyi olurdu. Peki. Enter Stepped. Bu sefer mana yönünden sorun yok. Bakalım. 2-3 manalık yaratıklar gelecek mi? Henüz gelmiyorlar. White. Goldspan diyelim. O Snake'le çok iş yaptı değil mi? Önümüzdeki tur hala bir şey sokamıyoruz. Bakın dikkat edin. Seek two cards. You may shuffle them into your library if you do seek two cards. Evet, mana, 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 mana. Learn bir de şeyden bakacak. Sideboard'undan bir kart bakacak. Anladım ne yaptığını. Manası yok. Mana getiriyor o da. Çok güzel. Fearsome Whelp. Çok iyi oldu. 3'e düşecek olan var mı?
Evet, 4'e düşen var. Goldspan Dragon'la biz dalarız büyük ihtimalle.
Huh. I've outwitted too many witch hunters just to lose to you. I will make you die.
Biz de onu rahat bırakmayalım.
Don't come any closer.
Çok güzel 5. mana geldi. Şimdi bununla bunu. Bununla bunu. Bu treasure yaratacak. Icing Death, Frost Tyrant oyunda. İki tane dragon var. Bakalım bizi nasıl durduracak. Bir tane Dragon's Fire var elimizde. Tasha'ya ya yapma. Circlet bir tane sayı seç diyor. O sayıyı da diyor yaparsa diyor
Beware. I know some secret magic.
may choose new targets for the copy diyor. Allah yani. Çok acayip. Şöyle başlayalım. Şöyle başlayalım. Bakalım ne yapacak.
My revenge will be served steaming hot.
Bakalım öyle bir İntikamı olabilecek mi? Hadi 2 manaya neyin var? Hadi. Onu ne yapayım diye düşündü. Harcamaya karar verdi. 4 mana. 3 mana. Ya bunu yapayım. Shark. Yerden geleni tutma işleri. Sana onu bırakırsak tabii. Bir tane daha. Discard edecektir. Evet, bayağı sıkıştı. Bunu yapsam mı? Toplu bir şey yapar mı? Bekleyelim. Bunda nasıl olsa haste var arkadaşlar. Ne yapacağını bir görelim. Ben kaybettiğini düşünüyorum. Şu anda kurtaramaz gibi geliyor. Bu destede Nail destesi. Oo. Nail mi, Thavian Gabzor mu? Nereden ne çıkacak? Bakalım. Yoksa Snakebite mı? Bir sonraki kahramanımız kim acaba? Oo. 4-3 daha 7. Ne yapacak bu? Haste.
Evet. Bunu kazanabildik. Çok zor açıldı. Dersimiz de bu. Zor açıldı. Devam edelim bakalım. Fearsome Whelp'i sokmam gerekiyordu. Yerini karıştırdım. Evet, yola devam. Evet, önümüzdeki tur Spite Dragon. Sprite Dragon, özür dilerim. Şimdi kitlemeye başlaması lazım. Bakın. Kitlemeleri. Aa, Helm of the Öyle. Şöyle. Phase out oldu. O hiç bir şey yapamasın. Evet. Şimdi Dragonkin Berserker'da şey var. Boast geliyor. Uf.
Bu sefer oldu bu iş ya. Ghost ettim. Evet, gene herkese bir büyü yapamazsa kötü durumda kalacak. Bir tane daha düşünün yani. Toplu bir büyü yapması lazım. Bir tanesini kitlemek de bu sefer hiçbir şey yapamaz. Filthy. Kart çekemezsin.
I know 88 ways to defeat.
Narset.
Pick one.
Bana kart çekemezsin diyor. Kart ama kendisi aslında kendi kart getirmekle ilgili bir ben destedeki şey sayısını beğenmedim.
I have just the trick for this.
Yani o ona zarar veriyor. Yani şu anda 16 falan gömeceğim zaten herife. 15 gömüyorum şu anda. Bir tane daha gelse düşünün bir şey. Ya da 5. bir land gelse bitti yani adam. Nasıl kurtaracak ki? Bence good game. Arkadaşlar bu deste iyi çalışıyor. Güle güle kullanın. Böyle bir saldırı yapıyorsunuz yani düşünün. Yapabiliyorsunuz. Hepinize iyi eğlenceler. Kendinize iyi bakın.